Merhabalar. Burada çatımızda duvarların iliştirilmesiyle alakalı bir problemimiz vardı. Bu problemi çözme yoluna gideceğiz şimdi. Şuradaki duvarı seçip çatıya iliştirmiştik Attach Top Base'le. Tersini yapacağız. Detach Top Base diyeceğiz. Çatıyı seçiyorum. Bu duvar geri geldi. Tekrar şöyle yaparsak şurada bir duvar var. Detach Top Base. Burada şurayı şöyle seçelim. Şöyle kesit alsın buraya. Şimdi bakın burada bir bozukluk var. Seçiyorum bunu. Detach diyorum. Seçiyorum tekrar. Bu sefer attach diyorum. Şu çatıya iliştirdim. Bunu vazgeçiyorum. Şöyle floor'a iliştiriyorum. Floor'a iliştirdiğimde burada bir sıkıntı var galiba. Unjoin yapalım. Boş ver. Yani gitsin. Şimdi biz elektriğe odaklanacağız zaten. Şu an için böyle ileri mimaride ona bakacağız. Hemen geliyorum. Burada ne yapabiliriz? Şuradan şöyle çekelim. Başka duvarlarda şurada var. Şu duvarı seçiyorum. Attach. Şuraya iliştir. Ondan sonra uzaklaşıyorum biraz daha. Bakıyorum şu duvar var. Attach floor. Hemen şöyle yapalım. Evet, burası tamam. Şuradan section box'ı tik var burada. Bunu kaldırdığım zaman eski haline gelecek. Burada duvar yok şimdi. Ben buraya bir duvar ekleyeyim. Çatı katına geliyorum. Ekleyeceğim yer şurası, şurası. Geliyorum mimariye. Dış cephe duvarı. Şöyle aşağı çiziyorum. Ondan sonra şuradan duvarı seçiyorum. Align diyorum. Bu duvarın core, face of core. Core'un içerisi şurası. Eşitlensin. Bunu buraya uzat. Ondan sonra bunu buraya uzat. Bu şekilde duvarımız çatıdan başlıyor. Unconnected 300 yukarı. Güzel. Bir bakalım ne olmuş. Böyle olmuş. Güzel. Seçiyorum. Attach top base. Çatıyı seç. Burası bu şekilde karşımızda.
Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir bina oluşturduk. Biz tabii mimariye devam edeceğiz. Fakat mimari devam ederken elektrik olacak. Buradan elektrikle mimari ikisi bir arada nasıl yürüyor? Bunlardan size bahsetmeye çalışacağım. Şimdilik bu dersimiz bu kadar. Çatıları şu an için sonlandırıyorum. Yalnız bir şey var. Şurayı seçip Roof 1 diyor. Edit Type diyebilirsiniz. Duplicate deyip buraya çatı derseniz ve Edit'ten Insert, bu da up yukarı 1 santim olsun. Şöyle kategori seçelim. Şuraya roof. Bakalım rooflardan ne var? Mesela şu tile, roofing tile fena durmuyor. Eski tip böyle. Hoş geliyor bana bunlar. Burası structure finish 1. Okey. Okey. Bakalım görüntüye. Edit type galiba ahşap lambiri yaptık orayı. Şuradan roof tekrar yazıyorum. Roof. Hemen çift tıklayıp OK diyorum. Şimdi oldu. Şöyle bir görüntüsü var şu anda. Yine altına üstüne eklemeler, katmanlar koyabiliyoruz. Çatımızda aynı floor'da yaptığımız gibi. Şimdi elektrikle beraber mimarinin nasıl beraber yürüdüğüne bakacağız. Bununla ilgili örnekler yapmaya çalışacağız. Evet, görüşmek üzere. Sonraki dersimizde hem mimari hem elektrik bu dersten sonra başlıyor, devam ediyor.